Niye böyle alelacele izine çıkmaya karar verdin Çiğdem? İnşallah kötü bir şey yoktur.
Yok komutanım. Yorgun hissediyorum kendimi. Tatile ihtiyacım var.
Hiç sorma. Ben de gelecek hafta gidiyorum. Şimdiden çocuklar gibi heyecanlıyım.
<laughs> Kampa mı gideceksiniz?
Bu sene kamp çıkmadı. Hanım kaç zamandır Asos'a gitmek istiyordu. Güzel bir pansiyon bulduk. Hesaplı da.
İmrendim vallahi.
Sen de gelsene. Ayarlarız bir yer sana da.
Hmm. Bir süre yalnız kalsam daha iyi olacak.
Konuşmayayım diyorum ama ben seni neyin üzdüğünü biliyorum. Neyse. Gel.
Merhaba. Bilet satmaya geldim. Siz aldınız mı Çiğdem abla?
Ee, ben oyuna gelemeyeceğim ama yine de bilet alayım. Çorbada benim de tuzum olsun.
Aa, niye gelmiyorsun?
Hmm. Ben bu akşam izne çıkıyorum.
Oyunda bu akşam canım. İzler öyle gidersin artık. Ne kadar biletler?
Askerlere bir, komutanlara beş lira.
Pahalıymış.
E, o kadar kostüm yapıldı babacık. Olacak o kadar.
Komutanım bin altı yüz lira para toplandı, hepsi zarfta.
Siz verseniz daha uygun olmaz mı Ferit? Ne de olsa siz emek harcadınız.
Komutanım siz dururken bizden almak belki Seyfi'yi gücendirebilir.
Tamam. Olmazsa albaya verdiririz. O zaman itiraz edemez.
Emredersiniz komutanım.
Dikkat! Buyurun.
Ferit Tekin İstanbul. Eğer izin verirseniz oyuna başlamaya hazırız komutanım. Müsaadenizle.
Başlayın. Sessiz!
Bu ne ya?
Merhaba kral babacık.
Bu saatte ne işin var senin burada bakayım? Niye okulda değilsin?
Öğretmen hastaydı. Dersleri iptal ettiler.
Yine mi? Annen nerede?
Çok işi var.
Ne işi olacak? Ziyaretçi parkında fotoğraf çekiyordur yine.
Yine baba kız. Beni mi çekiştiriyorsunuz bakayım?
Haddimize mi düşmüş?
Ayna. Ayna. Güzel ayna. Söyle bana. Var mı benden daha güzeli bu dünyada?
Var tabii babacan.
Kim ola?
Üvey kızın.
Bırakın didişmeyi. Bu yazının hali ne böyle? Her şey kral için yazacak. Ne demek her şey hıyar için?
Birinci tablo biter.
Hı?
Ula çeksene la.
Çekiyorum.
La uşağım çek şu perdeyi.
Çekiyorum ama gelmiyor.
La asıl da. Ula çeksene şu perdeyi.
Asılıyorum ama kopacak.
Allah Allah ya.
Ya kopacak diye korkuyorum.
Ula Tosun.
He?
La ne duruyorsun? Çeksene bu perdeyi.
E, çekiyorum.
La çek da.
Çekiyorum ya.
Tosun.
Ne?
Ula çek şu perdeyi.
Ya çekiyorum ama kopacak.
Ya asılsana biraz uşağım.
E bunlar neye gülüyor ya? Oyun başlamadı ki.
Ya çek çek.
Çekiyorum.
Ula asılsana.